Deniz'le annesi Kadriye Deniz ve abiyi Ercan Deniz arasındaki kavga kelimenin tam anlamıyla bir kangrene dönüştü. Bir süredir kavga Özcan Deniz'le Ercan Deniz arasında devam ediyordu.
Ercan Deniz'e ait bir firma. Ercan Deniz e, tarafından yapılmış bu inşaat benim finanslarımla yapılmış bir inşaat. E, sonrasında da talep ettiğimde de verilmedi. Ben de kendimi korumak amaçlı intifa hakkı aldım. Sonradan da dava açtım. Mal, mallarımın bana iade edilmesi için. Sonradan da iş başka bir yere gitti. Saçma sapan bir boyuta gitti.
Özcan Deniz'in icralık olmasıyla harlanan kavgaya son olarak Özcan Deniz'in annesi Kadriye Deniz de katıldı. Bir süredir oğulları arasındaki tartışmaya dahil olmayan Kadriye Deniz'i bir zamanlar yaptığı sivri çıkışlarla tanıyor magazin dünyası.
Tabii ben de çok yoruldum. Yani bunları hepsini kaldırmak, taşımak, hele hele Özcan'ın hayatını taşımak kolay değil. Benim için de bunlar çok yo- yani yordu. Bu saatten sonra ben de dinlenmek istiyorum.
Geçtiğimiz hafta oğullarının tartışmasına müdahil olan Kadriye Deniz, Özcan Deniz'le Ercan Deniz'e seslenerek "Barışın yoksa villaları yakarım" demişti. Kadriye Deniz'in bu çağrısı Özcan Deniz cephesinde karşılık bulmadı. Bunun üzerine Kadriye Deniz yaptığı paylaşımla Özcan Deniz'i sildiğini duyurdu. Ercan Deniz'e haksızlık yapıldığını söyleyen Kadriye Deniz, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamayla çocukları Özcan, Melek, Sibel ve Nurcan'ı sildiğini duyurdu. Kan bağı, menfaat bağına yenik düştüğünde evlat değil el kalır geriye. İhanet edenin adı can da olsa gönül defterimde yeri silinir. Ben evlatlarımı toprağımda büyüttüm. Kimi kök verdi, kimi kökünden söküldü gitti. Çıkar için birleşenler Özcan, Melek, Sibel, Nurcan. Yolunuz açık olsun, Allah'a havale ettim sizi. Hakkı yenen, zulmedilen Ercan'ım ve Yurdam çınar gibi kök salıp büyüsünler. Bizi ancak ölüm ayırmalıydı.
Ama ben vedamı hayattayken yaptım. Bundan böyle ne bayrama ne selama. Annesi tarafından defterden silinen Özcan Deniz'den Kadriye Deniz'e yanıt gecikmedi. Anne bu adam seni de hapse attıracaktı diyen Özcan Deniz vurulmasından da abisi Ercan Deniz'i sorumlu tuttu yaptığı sosyal medya açıklamasında. Özcan Deniz'in ironik bir şekilde Kadriye Deniz'e sevgili anneciğim diye seslendiği açıklamaları şöyle devam etti. Yaptığınız sayısız kötülüğünüze göğüs gerdim ve de gereceğim. Yolum sizin yolunuz değil. Sizler sizi cennete taşıyan gemiyi korsanlar gibi ele geçirip dümeni cehenneme kırdınız. Ben korumam gereken evladımı alıp benim inşa ettiğim ve suya indirdiğim o gemiden ayrıldım. Özcan Deniz açıklamasının devamında Kadriye Deniz ve Ercan Deniz'in oğlu Kuzey'e bile düşman olduğunu iddia ederken eski eşi Feyza Aktan'ı da tartışmaya dahil etti. Siz evladıma bile düşmansınız. Ki hepinizin evlatlarında emeğim var ama benim oğlum bugün ne babaanne biliyor ne de amca. Bu sizin utancınız. Onları sizin şerrinizden koruyor olmama bile katran katran nefretle karşılık veriyorsunuz. Feyza gerçekleri görüyor ve oğlumun yanımda nasıl mutlu, güven içinde olduğunu, Ercan'la asıl mücadelemin oğlumun geleceğinden çalınmış haklarını kurtarmak olduğunu biliyor. Ben hepinizin yuvasını yaparken siz yuvamı dağıtmak istediniz. Özcan Deniz'in yaptığı açıklamalardaki en çarpıcı iddia, abisi Ercan Deniz'in vurulmasına sebep olan kişi olduğunu söylemesiydi. Benim vurulmama bile sebep Ercan'dır. Ki bunu anneciğim sen hepimizden iyi biliyorsun. Onu bile yalanla dolanla süsleyip anlatıyorsunuz. Ercan Bey ekranlarda diyor ki adamlar benle Özcan'ı karıştırmış da Özcan'ı vurmuşlar. Allah Allah, sahnedeki benle seni mi karıştırmışlar? Bak sen Ercan Bey, sadece bunu bana yaşattığın için bile ömür boyu bana borcunu ödeyemezsin. Özcan Deniz'in açıklamalarının ardından eşi Samar Dadgar da bir açıklama yayınladı. Bildiğiniz gibi Kadriye Deniz, oğlu Özcan Deniz'in eşini hiçbir zaman kabul etmemişti.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
Samar Dadgar yaşadığı bir olayı anlattığı uzun paylaşımında Kadriye Deniz'den şiddet gördüğünü iddia ettiği bir olaydan şu kesiti paylaştı. Tam yukarı çıkacakken eşimin annesi merdivende önümü kesmeye çalıştı. Beni merdivenden aşağı atacaktı. Elinin altından kaçtım, odaya girdim, sonra kapıyı tekmeleyerek açtı ve kapı kafama geldi. Yere düştüm, her yer kan oldu. Kulaklarım çınlamaya başladı. Ben yerde yatarken karnımı tekmelemeye başladı. O pembe çorapları ve terlikleri asla unutmayacağım.
Bir gerilim filmi senaryosu değil, Deniz ailesinin gerçeklerini dinledik az önce. Bu tartışma daha uzun yıllar devam edecek gibi görünüyor.